Evet arkadaşlar, kayrak taşı döşeme işinin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kayrak taşlarını bir önceki videomuzda nasıl yerleştirdiğimizi, harcını nasıl hazırladığımızı size göstermiştik. En son taşların üzerini temizledik ve şu anda kurudu. Kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kurudu. Kullanıma hazır. Kayrak taşı yaparken düz olmasına, düz tarafını üste getirmeye dikkat edin. Harcınız seviyesine göre taş yerleştirin. Çok kalın taşlara gerek yok. Tabii büyük taş olursa kayrak taşı yapmak daha kolay. Mesela şurada gördüğünüz büyük taşların dört beş tane olsaydı bizim çok işimizi görecekti. Ama elimizde o kadar taş yoktu. Elimizdekini kullandık. Zaten yapılışını da diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. Kayrak taşı döşeme videosu yazdığınız zaman diğer videolarımızda görebilirsiniz. Bir işin daha sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere.